It's win or you die. Don't be scared, just go, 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 go.
Merhaba arkadaşlar, ben Perseus H D kanalından Mustafa. <clears throat> Bugün sizlerle DarkRP oynuyoruz. Ee, <clears throat> bugün e, meselemiz şey olacak. Ee, ne diyeyim? Ha, Advenced Duplicator, aynen ne olacak? Bu, bugün size Advenced Duplicator kullanmayı öğreteceğim. Şu arkadaşlarım soruyor, Baser'ı nasıl böyle şak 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 diye koyabiliyorsun diye. O sorunuza yanıt olarak bu videoyu çekiyorum sizlere. <clears throat> Biraz sesim şey kısık gelebilir. Yani e, şu an heyecanlıyım biraz da o yüzden. Her neyse, video geçelim. Evet, e, Gülen Yumurta yazıyor. Hemen ona bir videodayım yazayım. Ha bak, video troll yapıyor şerefsiz. <clears throat> Evet, şimdi size e, Advenced Duplicator tool'umuzdan bahsedeyim. Arkadaşlar, bu gördüğünüz Advenced Duplicator. Bak. Aha, çaktım engeli. Açarım videodan sonra. Ee, bu Advenced Duplicator tool'umuz e, entity'leri, yani prop'ları falan direkt e, dat olarak kaydediyor ve istediğiniz zaman kullanmanıza yarıyor. Örneğin bakın, benim burada bir sürü kaydettiğim şey var. Mesela bakın, çoğunlukla ben böyle troll isimler yapıyorum. Mesela bir basketbol sahası göstereyim size. Şöyle üstüne çift tıklayınca açılıyor. Allah Allah, niye açılmadı? Open. Heh, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir basketbol sahası. Tabii çok büyük olduğu için buraya tam sığmıyor. Ben size direkt şöyle şuraya daha yeni yaptığım bir şey çıkartayım. Ee, nereye koydum lan? İnşallah kaybolmamıştır. Hastane, ha, kulübe. Aynen. Open diyelim. Evet, geldi şu an. Şöyle. Şuraya koyalım. Bak, gördüğünüz gibi şak diye koydum. Müthiş bir şekilde. Tabii müthiş boyut yeteneklerimle. Arkadaşlar, keypad'ine kadar duruyor gördüğünüz gibi ama bunu yapmanız için sabitlemeniz lazım bu propları. Bakın mesela, mesela ben bunu şu an oynatamıyorum. Yani bunun gibi olması lazım. Hepsi birbirine sabit şu an. Size şimdi bunun nasıl olduğunu anlatacağım.
Uh-oh.
Göstereyim. Şöyle ellerimi düz yüze yüze böyle uçayım. Ee, gelelim. Biraz sıkıcı anlatıyor olabilirim. Çünkü bilgi videolarının çoğu sıkıcı zaten. Dark, um, DarkRP videolarımız daha eğlenceli olacak. Ee, Eren'le biraz çalışıyoruz üstünde. Yeni içerik üretmeye çalışıyoruz. Ee, bizim şu an kanaldaki misyonumuz, benim daha doğrusu benim misyonum Dark R P'nin birazcık daha Türkiye'de yo yoğunlaşması. Bildiğiniz gibi Moon Gaming'de de admin olarak başladım. Moongaming iki buçuk haftaya açılıyor. Türkiye'nin en iyi DarkRP serverı. Gelmenizi tavsiye ederim. Bayağı tavsiye ederim. Çünkü Türkiye'nin en iyi DarkRP sunucusu tartışmasız. Evet, konumuza dönelim.
Ee, şimdi diyelim ben bir e, ne yapmak istiyorum? Hmm, düşünelim. Ben bir berber yapmak istiyorum. Şöyle. Bunu koydum. Bunu koydum. Ki roleplay'de berber yapmak güzel olabilir ama tabii ki add-on'u lazım. Ama roleplay olarak da böyle bir elinize şöyle bir satır alıp adam oturur mesela. Şöyle satır alayım göstereyim. Heh, satır alalım. Gel abi saç, e, sakal tıraşı falan böyle fışk fışk fışk. Her neyse. <clears throat> ee, şöyle. Buraya berber koyduk. Berber sandalyesi. Gerçekçi olsun diye bir tane duvar koyalım. Şöyle. Ops. Ee, bu arada propları nasıl düzeltiyorum arkadaşlar? Shift'e basarak şöyle mouse'umu oynatıyorum. Gördüğünüz gibi böyle simetrik bir şekilde oynuyor. Ben şöyle birazcık düzelteyim. Heh, bakın şimdi düzelecek. Şöyle mouse'umu yukarı kaldırırım. Bakın düzeldi. Şöyle düzgünleştirdim. Şimdi ben bunu aynı yapacağım ki size tavsiyem şu prop'u koymanı size göstereceğim. Bu prop'ları nereden buldum çok soruluyor. Oyunun kendi dosyalarından buluyorum arkadaşlar. Buradan buraya geliyoruz bakın. Burayı dikkatli izleyin. Şurası. Tam burası. Burada bombalar var. Şöyle. Bu bombalar patlar. Göstereyim hatta size. Şöyle bekleyin iki dakika. Bu bombalar patlıyor dediğim gibi. Şöyle. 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 Arkadaşlar bu oyun dosyalarının içinde çok güzel proplar var. Gerçekten. Şimdi neyse ya işte bomba. Siz onun bomba olduğunu bilin. Şu da bomba aynı şekilde. Bunların zaten dupları falan var. Hmm, heh, arkadaşlar koyacağınız prop bu. Aynı olarak bunu kullanabilirsiniz. Adamlar kendi saçlarına falan bakar. Şöyle. Aynı şekilde. Böyle. Böyle bir berber yaptınız. Adamlar geldi oturdu. Bu roleplay'i çok sevdiniz. Dediniz ki ben bu roleplay'i bir dahaki sunucuya girdiğimde de yaparım. Ama bunu yapmak istemiyorum. Çok üşendim. Çok emek harcadım. Ben bunu çok üşenirim yapmayı bir daha diyorsunuz. Bunun çok kolay bir basit yolu var. Dediğim gibi Advenced Duplicator. Yapmanız gereken şey bunları birbirine sabitlemek arkadaşlar. Böyle sabitliyoruz. Ama sakın sağ tıkla değil sol tıkla yapın bence. Tavsiyem. Bunları buraya, bunları böyle. Hmm, koltukları da bunları buraya sabitleştiriyoruz yine de. Sonra arkadaşlar Advanced Duplicator tool'umuzu elimize alıyoruz. Tabii ki bu. Şu an bu gözüküyor. Ben bunu nasıl kaydedeceğim diyorsunuz. Sağ tık bastığın zaman resetleniyor.
Sonra arkadaşlar geliyoruz. Buna sabitlediğimiz bir nesneye, ana nesneye sağ tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kaydoldu. Ama bu kadar da sınırlı değil. Yani bitmedi daha. Ben bunu nasıl kaydedeceğim? Bakıyoruz. Burada save var. Ee, gördüğünüz gibi save var burada. Save'e basıyoruz. Buradan bize dosya ismi istiyor. Dosya ismimiz e, berber. Description açıklama arkadaşlar. Mesela siz bu build yaptınız ama bu build her map'e olmayabilir. Mesela ben şu an R P Downtown Just R P'de oynuyorum. Sonuç şu an map Just R P. Evet, yine Jusut yazdım. Buradan Jusut A B'de selamlar. Ee, ama hmm, bazıları R P ama siz mesela başkası R P e, Don't R P Rockford V bir'de V bir sunucusu açmış olabilir ve siz buna girmişsinizdir. Bu build'i koy-, koyarken hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bunu işte bu description bunu engelliyor. Mesela ben buna şimdi R P Downtown yazacağım ve karıştırmayacağım. Şöyle Just R P Save diyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ee, P tam basketbol saha bir yere kaydoldu ama ben göremiyorum. Heh, berber. Gördüğünüz gibi berbere kaydoldu. Bakın burada description'ı falan gözüküyor. Ne kadar entity olduğunu gösteriyor. Hmm, mesela benim basketbol sahamda kaç entity varmış ona bir bakalım. Open diyelim şöyle. Gördüğünüz gibi kaç entity varmış? on bir tane mi? Ha, basket sahası bu. Tam basket saha olacak benimki. Open diyorum. Bakın seksen sekiz tane entity varmış. Gördüğünüz gibi. Ohohoho. Şimdi bunları sileceğim. Şöyle başladığımız yerde bitirelim de istiyorum. Ee, bu arada girişi de fotoğraf makinesiyle yapıyorum. Şöyle koyuyorum. Lak diye. Şöyle tam fışkiyenin ortasına. Hem, arkadaşlar bu arada bir yorum olacak. Şöyle şuna geçeyim. Bir yorum olacak. Artık e, kanalı Gmod kanalına çevirmeye karar verdim. Dediğim gibi misyonum yani Gmod olacak. DarkRP özellikle daha çok. Ee, siz bana DarkRP, Gmod ilgili sorunuzu sorun. Ben bunları bilmiyorsam cevabını alabileceğim kişileri tanıyorum. Özellikle Just. Yani Just abi bana çok yardımcı oluyor. Batuhan abi. Ee, İşte biz merak ettikleri sorun. Zaten e, Gmod'un en büyük sıkıntısı olan pembe siyah sorununu çektim. Ama yine başka bir sorunla karşılaşırsanız onu da çekebilirim. E, DarkRP'ye daha ağırlık vereceğiz. Eren buradan da sana hmm, kulağına küp olsun. E, bir iki gün içerisinde DarkRP videosu atmamız gerekiyor. Yani insanlar artık DarkRP tanıması gerekiyor. E, Dark, Türk Dark arkadaşlar, kanalı DarkRP'ye çevirmemin sebebi bugün Just abiyle konuştum işte. E, niye Fransız R P'leri çok, Fransız R P soruları çok dedim. Kendisi de bana YouTuber'ların çok, Fransız YouTuber'ların çok DarkRP çektiğini ve tutulduğunu söyledim. Benim de amacım şu anda bundan böyle Türkiye'de DarkRP'nin tutulmasını sağlamak. Bunun için çalışmalar da yapmaya başladım. Mesela bu videoyla. Milletin ço- çoğu sorununa çözüm bulmuş oldum. Ee, şimdilik size iyi seyirler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ee, like atmayı, abone olmayı, özellikle de yorum atmayı, bize destek olun. Ee, unutmayın. Ee, sizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.